Bizi Kudüs eski şehirde gezdirmek istediler. Biz tabii o Kudüs eski şehir bizdeki kapalı çarşı gibidir. Ya da işte Mardin'e çok benzetilir. Dar sokaklar ve insanların birbirine çarpmadan yürüdüğü yerler. Biz yine arkadaşlarımızla o çarşıyı dolaşırken, esnafla hem muhabbet ederken aynı zamanda insanlara çarpmamaya dikkat ederek yürüyoruz. Sağımıza solumuza bakıyoruz. Hemen yukarıdan beli bükük yaşlı bir amcamız aşağı iniyordu bize doğru. Tabii yanımızdan geçecek diye düşünüyoruz. Bizim de o zaman e, turların verdiği bir boyun yakalığı olur. Üzerinde Türk bayrağı olurdu. Orada Türk bayrağının görülmesini de isterdik nitekim. Yaşlı amca yanımızdan geçmesi gerekirken hatırlıyorum kendisi yani ilerisini görmeyecek şekilde beli büküktü. Sadece önünü, önünü görebilirdi. Ve eminim ki benim yüzümü görmedi. Yanımdan geçerken o Türk bayrağını görünce e, görmüş olmalı ki benim elime sarıldı ve elimi öpmeye çalıştı. Ben hemen e, ne oldu demeye kalmadan yaşlı amca elimi öpmeye çalışıyor. Ben onun eline eğildim, öpmek istedim. Ve başını kaldırdı, bana çok önemli bir e, ifade kullandı. Onu hayatım boyunca unutmayacağım. Dedi ki biz e, buraları koruyoruz, sakın ha üzülmeyin, korkmayın. Biz burayı muhafaza ediyoruz. Bu ifadeleri kullanmıştı. Ve benim için bir dönüm noktasıydı aslında. Çünkü benim onun torunu yaşında olduğum aşikar. Beni tanımıyor, benim için benim elimi öpmedi. O bayrak hürmetine aslında eğilmişti, benim elimi öpmeye çalışmıştı. Ve orada ben aslında hem bayrağımın gölgesinin ne kadar geniş olduğunu gördüm.
Evet.
Hem de Filistin'in oradaki o mücadelesinin işte küçükten büyüğe kadar, fidandan çınara kadar nasıl geniş bir yelpazeye evrildiğini, yayıldığını fark ettim.